Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine mutfağımızdayız. Fırında sebzeli kuzu yapacağız. Şimdi malzemelerine geçelim. Malzemelerimi sayıyorum. Bu yemeğimiz için iki tane patlıcanımız var. iki tane kapya biberimiz. altı tane charleston biberimiz. Yine bir baş soğanımız. altı diş sarımsağımız var. Yaklaşık yarım kilo civarında kuzu etimiz var. Üzeri içinde kuzu etinin yağından iki yüz elli üç yüz gram civarında. Şimdi yapımına geçelim. Önce patlıcanları soyuyoruz. Patlıcanların tamamını soyacağım. Patlıcanlarımı soydum. Şimdi patlıcanlarımı doğrayıp tuzlayacağım acısının çıkması için.
Patlıcanlarıma tuzunu vuruyorum. Acısının çıkması için. Bir kenarda bekletiyorum. Diğer malzemelerimizi doğrayıp fırın tepsimizin dibine yerleştireceğim. Önce soğanımı doğradım. Fırın kabının dibine bir miktar zeytinyağı koydum. Soğanımı gelişigüzel yerleştiriyorum. Kapya biberlerimi doğruyorum. Onları da soğanlarımın üzerine doğru bırakıyorum. Kapya biberlerimi doğruyorum.
Biberlerimi de fırın kabıma alıyorum. Sarımsaklarımı da biraz daha küçültüyorum. Şimdi sebzelerime biraz tuz veriyorum. Tatlı toz biber bir miktar. Karabiber ve isot.
Bir kaşık yardımıyla harmanlıyorum bunları. İyice birbirine geçsin. Tuzladığım patlıcanlarımı sudan geçiriyorum. Patlıcanlarımı da sebzelerimin üzerine yerleştiriyorum. Domatesimizi de patlıcanlarımız üzerine koyuyoruz.
Çok koymadım, sulandırmasını istemiyorum. Şimdi önce etlerimizi patlıcanlarımın üzerine yerleştiriyorum. Kuzunun yağlı kısımlarında etlerin üzerine yerleştirip şimdi fırına vereceğim. Tepsinin ebatında kestiğim fırın kağıdı. Islattığım fırın kağıdımı etlerimin üzerine yerleştiriyorum. Fırınımı yüz yetmiş beş derecede açtım. Şimdi yemeğimi fırınıma vereceğim.
Yemeğimiz yaklaşık bir saattir fırında pişiyor. Şimdi dışarı alıp bir kontrol edeceğiz. Tekrar pişirmeye devam edeceğiz daha sonra. Üzerindeki kağıdını alıyorum. yirmi dakikada bu şekilde pişecek. Ağzı açık şekilde. Yemeğimizin son hali bu. Bizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.